Hacı Mehtioğulları'na hoş geldiniz. Bugün evinize destan yazmaya geliyoruz. Çünkü bu gördükleriniz destan serimizden. Beni çekme, halıyı çek. O kadar yumuşak bir dokusu var ki, o kadar güzel ki şöyle başımı koyup yatacağım artık. Ben burada yani yatacağım artık ya. Bu görmüş olduğunuz bordro rengimiz. Burada böyle grisi var aynısının. Böyle bir kahverengi. Burada böyle beyaz siyah çizgili. Aynı şekilde de mavi rengimiz bulunmakta. Toz tutmuyorlar. Hav vermiyorlar. Yıkanabiliyorlar. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargomuz mevcut. Bir de her ebatta üretim yapıyoruz. Daha Hacı Mehtioğulları ne yapsın? Sizler de evinize destan yazmak istiyorsanız bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.